Gaziantep Valiliğinin başlatmış olduğu 100. Yılda 100 Hayırsever kampanyasının bir devamı olarak Hayırsever Bekir Tamer ve ailesi tarafından Şehitkamil ilçesine yaptırılacak cami ve Kur'an kursu için protokol imza töreni düzenlendi. Törende konuşan Vali Davut Gül, hayırsever aileye teşekkür etti.
Biz de teşekkür ediyoruz. TAMER ailesine, il müftümüze, ilçe müftümüze, süreci takip edecek vali yardımcımıza. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah emeklerimizi zayi etmesin. Allah sayılarınızı arttırsın.
İnşallah.
İnşallah bu eserle birlikte şehrimiz manevi anlamda biraz daha güçlenmiş olur. Hayırlı uğurlu olsun.
İl Müftüsü Hüseyin Hazırlar ise protokolün hayırlı olmasını diledi.
Ben öncelikle bu cami protokolünün ilimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Caminin inşa edileceği alan Aktoprak mevkiinde yapılaşmanın başladığı ve önemli bir ihtiyacı karşılayacak bir camimiz. Malumunuz saygıdeğer valim, yeryüzünde inşa edilen her cami Kabe-i Muazzama'nın birer şubesi olarak inşa edilir. Bizler buralarda Rabbimize yönelişimizi, birliğimizi, beraberliğimizi, Rabbimize kulluğumuzu ifa ederiz. Ben hayırları makbul olsun, sadaka-i cariye olsun, Cenab-ı Hak kendilerine razı olsun diyorum.
Hayırsever Bekir Tamer ise yaşadıkları mutluluğu ve gururu anlattı.
Gazi şehrimize böyle bir eseri kazandıracağımız için çok mutluyuz, gururluyuz. Sosyal sorumluluk bilincimizle inşallah daha farklı projeleri de hayata geçireceğiz. Allah nasip eder inşallah. Bu projede bize yardımcı olan çok değerli Sayın Valimize, müftülüğümüze çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hanımefendi.
Çok mutluyum. Eşimin hayaliydi bu proje. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaların ardından imzalar atıldı ve Vali Davut Gül tarafından hayırsever aileye teşekkür belgeleri verildi.